Sen Çal Kapımı 43. bölümde neler olacak? Kiraz babasının Serkan olduğunu öğrenecek mi? Serkan vereceği o şok karar ne? Eda şimdi ne yapacak? Hepsi ve daha fazlası az sonra videomuzda. Videomuza geçmeden önce Sen Çal Kapımı dizimize destek olmak isteyenler kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca Serkan ve Kiraz çok iyi bir baba kız diyenler videomuzu beğensin. Bakalım kaç kişiyiz görelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dizimizin son bölümü çok heyecanlı ve Serkan sonunda gerçekleri öğreniyor. Eda ve Serkan'ın arası bu olay sonrası bozulacak olsa da Serkan bu küslüğü fazla da uzatmayıp Kiraz'a gerçekleri nasıl açıklayacağını düşünüyor. Kiraz küçük bir çocuk olduğu için bu çarpıcı gerçeği öğrenmesi onun etkileyecektir. Bu yüzden Eda ve Serkan biraz temkinli davranacak ve gerçeği bir süre daha saklayacaktır. Bakalım dizimiz nasıl olacaktır arkadaşlar? Sabırsızlıkla bekliyoruz. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın canlarım. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.